Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yepyeni paylaşımları sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bizler sizler için her an çalışıyoruz. Zahmetinize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.